Dağ çileği düşmüş yine.
Yine dağ çilekleri dökülmüş ama ağaçlar da kalmamış hiç. Ağaca bak, ağaca bak.
Sol mu sağ mı? Bence sol, yukarı çıkıyorsak.
Evet.
Hah.
Şuna bak şuna. Allah'ın seversen. Bak.
Bu çınar ağacı değil değil mi?
Anlamak bilmiyorum, zor.
Yani çınar ağacı olsa çürürdü.
Bak.
Büyük bir meşe gibi duruyor.
Görüyor musun şunları?
Evet.
Hala onun kökü.
Aynen.
Bildiğin merdiveni o yapmış yani.
Ama içten çürümüş.
Hadi gitmiş, kesmişler, gitmiş. Bu neymiş hacı? Eğer bu ağacın şeyiyse bu.
Çınar değildir. Meşe mi? Kestane mi?
Yok, bu diken zaten bunun değil. Hiç yani tanıyamadım ben de. Çok iyi ya. Üzerinde mantar da var.
Hmm.
Bilmiyorum, sağ sol fark etmez. Bir şeye çıkacağız.
Bence, bence sol çıkarıyordur ya.
Ana yola çıkacağız yani. Yerdeki dikenli topaçlar kestane biliyorsun.
Bence bu beygir izi var ya. Bence burasıdır. Topa.
Bıçak almadık ya.
Şunlar kestane mi?
Kestane dedim ya. Bıçak almadık.
Hadi ya. Ulan ben pas geçtim, sen gördün.
Hacı bu gözler. Bunun için eğitiyoruz.
Ne mantarıydı bu?
Bu Reishi mantarı. Namı diğer ölümsüzlük mantarı. Bu böyle uzak doğu tıbbında, Çin tıbbında dört bin yıllık bir mazisi olduğunu söylüyorlar. Ta çok eskilerden hastalıkları iyileştirmek için.
Evet, yenir yani.
Yenen aslında yenmiyor. Böyle tahta gibidir zaten, sert, hele kuruyunca. Şu an yine nispeten böyle bastırabiliyorum.
Hı.
Yumuşak ama kurutunca tahta gibi oluyor bildiğin. Zaten bu şimdi biz bunu açsak baksak toprağın dibine muhtemelen ya bir tahtaya bir şekilde öyle bir şey olabilir. Onun yakınlarında e, sert bir yapısı var.
Hı.
Tüketilmiyor. Yemeği yapılmıyor.
Evet.
Ee, ama çayı yapılıyor. İster tazeyken, yok taze yapmayacaksan jülyen ya da kare kesip kurutup normal bitki çayı yapar gibi uygulayabilirsin ama o içindeki etken maddelerin çıkması için uzun süre kaynatmayı öneriyorlar. üç dört saat kaynatıp.
Hmm. Etken madde ne biliyor musun?
Şimdi işte bu ne diyorlar onlar? Antikanserojen mi diyorlar?
Hmm.
Ee, yani e, şeyle mücadele, yani hücreyi aslında hücre yapısını güçlendiren, bağışıklığı güçlendiren yapıda şeyler.
Hmm.
Hatta öyle çalışmalar var ama insanlarda çok yok. Farelerde falan daha çok yapılmış.
Evet.
Mesela kimi yayınlarda böyle kemoterapiyle birlikte alındığında kemoterapinin etkisini arttırdığını söylüyor.
Azalt. Ha, art.
Ee, ama böyle tam adam akıllı böyle insanlar üzerinde denenen, çok böyle dünyaca yüzde yüz kabul edilmiş bir çalışma olmadığı için de biraz da böyle şeye de açık.
Hmm.
Kötü kullanıma açık yani, işte bunların böyle çay ekstratları var. Tozunu yapıyorlar. İşte insanlar tabii evlerden uzak, kanser olunca böyle şey aradığı için, her türlü çareye başvurduğu için bu da böyle tüketiliyor.
Başvuruyorlar.
Ama e, sonuçta çok uzun bir geçmişi var.
Bak.
Ben doğru olduğunu düşünüyorum. Abi denenebilir.
Evet, o zaman alıp bir deneyelim biz.
Alıp denenebilir. Kesilip çayı yapılabilir yani. Acı bir tadı var. Genelde o yüzden böyle yaptıktan sonra bitki çaylarının içine falan karıştırıyorlar ki tadı biraz şey olsun, buruk yani, yumuşasın diye.
Hmm. Yumuşasın.
Reishi mantarı, Ganoderma cinsi altında. Ganoderma lucidum var mesela. Ee, yabancılarda da Lingzhi mantarı.
Zor mu bulunuyor? Nadir mi?
Zor değil, zor büyüyor.
Zor bir.
Uzun sürüyor. Yani bu hale gelmesi belki üç dört ay. Yani çok uzun sürüyor.
Hmm.
Ee, ve çok dayanıklı. Yani biz bunu bir ay sonra da gelseydik burada görürdük yani. Dayanıklı bir mantar.
Hmm.
Ama ne oluyor?
O zaman biz bunu alalım ya.
Yaşlanıyor. Görüntüsü çok güzel. Tabii bunu söylenti olduğunu düşünenler de şey yapıyor. Bu mantarı böyle ahşap işi gibi, ahşap işi gibi işçilik yapıyorlar.
Arkaya çevirsene. Hmm.
Böyle bir şeye oturtturuyorlar. Cilalayıp, vernikleyip böyle bir e, dayanıklı olduğu için masa süsü gibi böyle de değerlendirenler var.
Evet.
Güzel bir mantar. Ganoderma.
O zaman onu alalım.
Alalım. Deneyelim.
Yolumuza devam edelim.
Haydi bakalım.
Bu ne hacı?
Bu peri kasesi mantarı. Böyle ağaçlara bitişik olurlar. Bir de boyut olarak çok küçük. Şöyle parmağımı koyayım.
Hmm.
Bunlar. Yani öyle çok
Sana doğru yaklaştırsana ağız tarafı.
şey anlamda.
Biraz daha çevir, biraz daha çevir. Daha iç tarafı görünsün.
Şöyle mi?
Hmm.
Tamam yani. Böyle yeme anlamında çok bir şey vaat etmiyor böyle. Salatalara koyuyorlarmış bunu. Hiç tüketmedim ben, denemedim. Ama işte okuduğum kadarıyla aklımda kalanlar.
Hmm.
İşte böyle kase gibi ama şöyle sporlarını aslında rüzgarla ve işte bir dışarıdan bir şey olduğunda da dağıtıyorlar diye hatırlıyorum ama
Hmm.
şu an Ama çok güzel yani. Sanki bu dünyadan değil gibi bu ortama baktığınız zaman.
Evet.
Kahverengi, siyah, yeşil bir habitat, böyle bir zemin.
Sen nasıl gördün? Ağaç dalın altındaydı.
Şöyle.
Ha, öyle duruyor muydu? Açıkta mıydı?
Şöyle. Yani kısmen şöyle.
Hı.
Şöyle falandı işte.
Hadi ya, iyi dikkatini çekmiş benim.
Evet.
Daha çok ben onu ilk gördüğümde plastik bir şey gibi zannettim. Buraya ait olmayan bir şey.
Çok güzel ama.
Hı. Şu anda çiğ yenir mi?
Çiğ yeniyor bildiğim kadarıyla ama genel düstur olarak çok mantarı çiğ tüketmek önerilmiyor.
Salata falan. Hı.
Genel anlamında bu doğal mantarları.
Hı.
Ama tabii bazı mantar da pişirdiğinde kayboluyor yani. Bu da o tür mantarlardan.
Almayacağız bunu.
Yok. Bunu böyle bakıp fotoğrafını çekip bırakacağız.
Bırakacağız. Oraya mı bırakacaksın? Aldığın yere mi?
Ya bırakabiliriz, fark etmez. Başka yere de bırakabiliriz. Burada da spor dağıtabilir. Başka bir kütüğe ihtiyacı olacak çünkü büyümek için tekrar.
Hmm.
Hadi.
Gidiyor muyuz?
Ee, funda çalısı, funda bitkisi var.
Hı.
Onun da mikorizal. Daha yosunluk yerlerde ya da o funda bitkisinin olduğu yerlerde daha çok gözüküyor. Ama civciv mantarı.
Cici mantarı mı?
Craterellus lutescens. Yani işte getirdiğim mantardan burada bulma ihtimalimiz var. Ama tabii burayı ilk defa keşfettiğimiz için var mıdır, yok mudur? Sezonu bu mudur? Bilgimiz yok. O yüzden bakacağız. Bakacağımız yerlerde nemli yerler genelde. Yosun gibi, yosun tutan yerler.
Hı.
Bir de işte şansımız olursa sezon uzamışsa kanlıca mantarı olma ihtimali var. Lactarius deliciosus, Lactarius sanguineus, kanlıca ve kara kanlıca. Ama tabii burası karışık bir orman. Çamlıkla başladık. Şöyle bir öbek gibi. Sonra burada defneler var. Az önce kayınlardan geçtik. Ara ara meşe fidanları var. Karışık bir orman.
Hı. He, olma ihtimali düşük mü?
Yani kayın ve yani daha çam olsa onun da mikorizal olduğu için kanlıca ve civciv ihtimal daha artar.
Hı.
Yani sonuçta ne kadar büyük alan o kadar çok mantarın alt o misel ağının yayılması anlamına gelecek.
Anladım.
Daha küçük alanda belki bulamayacak uygun bir yer yani yayılmaya.
Anladım.
Çünkü mantar dediğimiz şey toprak altındaki o misel ağının meyvesini yiyoruz biz yani.
Anladım.
Elma ağacının meyvesi gibi düşün mantarı. Aşağıda bir ağaç var yani. Bir elma ağacı var gibi. Ne yapalım? Şuradan doğru devam edelim mi?
Devam edelim.
Haydi o zaman.
Bu ne acı?
Vallahi emin olmamakla birlikte bir bakalım. Bu mevsimde böyle olan bir kış mantarı var bildiğim. Oo, bu Allah Allah.
Ne?
Bu Allah lamellerden dolayı Bir ihtimal ee, kükürt öbeği diye bir mantar var. Belki bir ihtimal o. Ama lameller çok güzelmiş. Bu renk. Koku belirgin. Belirgin bir koku yok.
Hı.
Yani böyle öbek mantarlarda çok da değil aslında ama çok okuduğum mantarlardan değil ama çok güzel yani görüntü.
Hı. Yok.
Alamadım. Buna bir fotoğrafını çekelim de bir bakayım ben kitaptan.
Böyle videoda
Video da olur. Lameller yeşile kaçıyor. Şöyle üstü. Bir farklı bir renk var.
arkasını çevir, bir arkasını fotoğrafını çekeyim. Tamam.
Bu mevsim zaten çok gezmediğim için.
Bir de böyle bulduğumuz mekanın videosunu çekeyim değil mi?
Evet. Vay anasını satayım, bak kalkınca
Burası kuzeye bakıyor değil mi? Doğru mu?
arkaya çok gitme. Bilmiyorum hacım. Bu yön duygusuz.
Aynen.
Arkamız deniz işte.
Tamam, kuzeye bakıyor.
Deniz kuzey.
Aynen. Rakım dört yüz metre civarı, dört yüz yirmi sekiz, dört yüz otuz. Bu taraf denize bakıyor. Deniz etkisi var. Mekanda böyle bir yer. dört yüz metrenin şerefine değil mi bu?
Aynen. dört yüz metre demeyiz.
Evet, dört yüz metre tırmandık.
Çınarcık'tayız.
Ama sen niye kola içiyorsun, ben kahve içiyorum.
Şimdi şöyle oldu. Ee, amatörlüğümüzden kaynaklı.
Vardı kapağı.
Bardağımız yok. Ama güzel. Bu da işe bir derinlik kattı aslında bakarsan yani.
Evet, çözüm ürettik diyorsun.
Aynen, çözüm ürettik.
Çok da büyük problem.
Acayip bir şeyi çözdük yani. <laughs>
Hindi kuyruğu mu?
Hindi kuyruğu. Aynen öyle.
Şifalı.
Trametes versicolor. Bu renkler daha kızıla çalan renklerde. Böyle farklı versicolor zaten.
Geçmiş mi şu anda?
Yo, bu güzel hali. Ama bu da dayanıklı türlerden.
Allah Allah. Yenir mi?
Bunun e, bu da öyle.
O zaman odunsu mu oluyor gene dayanıklı türler?
Zaten bunu şu an kaldıracağız. Biraz belki bakalım, altında tahta var.
Hmm.
Toprakta çıkmıyor bu.
Hmm.
E, ya bir kök var burada. Yani bir şey var. E, onun üzerinde çıkıyor.
Hmm.
E, bu da reishi gibi. O yine şifalı olarak geçen türlerden.
Hmm.
Genelde zaten bu ağaca yapışık türlerde genel bu daha yoğun. Aslında mantarların genelinde aslında var da bunda da daha çok var.
Evet.
Böyle bunun da ayrım noktası şu gördüğün içerideki halkalar.
Peki şifalı derken bunu da mı çayını yap?
Yine aynı şekilde çayı. Bunlar tüketilen türler değil. Çok sert zaten. Şöyle elini al bak. Çok sert. Bak şuradaki tür daha yeşil gibi. Artık soğuğu yediği için mi böyle?
Kabuk, kabuk gibi zaten, ağaç kabuğu gibi.
Tabii kabuk gibi. Aynen öyle. Yani
Altındaki şey ne? Şey gibi.
Porları. Bunlar evet, yani sporlar oradan dağılıyor, yayılıyor.
Porlar mı? Ha. Yayılıyor.
Evet. Ama tabii bu biraz bayağı şey olmuş.
Geçmiş mi?
Evet, bunda zaten lamel gibi değil de böyle borucuk gibi. Sen zoomlasan belli olur mu?
Bakayım, yaklaştırayım. Göstersene. Neresi boncuk gibi?
Sen şimdi kameradan onu göremezsin ama şöyle ben seni elinle kendin yakından bak, göreceksin.
Hı. Hmm.
Gördün mü? Hı hı.
Anladım, anladım.
Borucuk gibi. Yani şimdi hepsini sökmek istemiyorum. Kalsın bu buradan. Porları ya ya ya. Çok güzel olmuş çünkü.
Almayacağız mı bunu?
Yok, kalsın ya. Çok fazla bu türleri ben de çok deneyimlemedim. Yani işte bir reishi hazırladım.
Hı.
Onu hazır şimdi bekliyor. Tüketeceğim ama böyle alıp çok deneyimlemedim bunları.
Sökmeyelim o zaman.
Yok, gerek yok. Böyle birkaç tane alalım. Yolda kıra kıra atarız. Belki başka yerlere de. Çünkü bunun şimdi oluşması için aynı böyle bir, bir şey bulması lazım. Bir zemin bulması lazım ki kendine tekrar olsun.
Hı.
Ve genelde de mantar bir bölgede varsa tekrar burada yayılması zor oluyor. Ve bir tür mücadele gibi düşün yani o misel ağının.
Niye? Hı.
Yani zaten var orada bir şey. O yüzden daha kendine uygun bir yer bulması gerekiyor. Bir zemin bulması gerekiyor. O yüzden sporlar aslında rüzgarla, yağmurla daha uzağa dağılması gerekiyor.
Daha uzağa.
O yüzden de hatta sepetle toplanmasının mantarın sebeplerinden biri de o. Sen topladıktan sonra gezerken sporu aslında dağıtan rüzgar gibisin.
Hı. Derken sporlar dağıtıyorsun.
Dağıtıyorsun. Hindi kuyruğu. Trametes versicolor. Haydi bakalım. Devam. Bunlar olgunlaşmış toz mantarları.
Hı.
Puf mantarı da diye geçiyor.
Yenmiyor değil mi?
Çok genç örneklerinde yenenler var. İçi beyazken ama öyle çok yani şey değil.
Bir şey yapsana. Sıksana.
Özelliği de şöyle. Bunlar yukarı çıkan gördüğünüz gibi sporlar.
Hı.
Elime de geldi.
Ulaştı.
Burada belki milyonlarca spor var şu an, yani yayılıyor.
Şöyle yandan ağır çekim de yapalım mı?
İçi suda dolmuş.
Hı.
Burada da var. Oo, içi suyla birlikte dolmuş bak.
Bence bir şey yapma ona.
Görebiliyor musun?
Hı. Hı. Ama yine de şey yap ya. Su olsa da.
Alt tarafı alt tarafı çünkü şey spor dolu. Üstü su gittikten sonra
Hı.
sonra
Öyle yapış yapış olmuyor sporlar sudan dolayı.
yani yine baksana. Yine yapışıyor aslında da.
Hı.
Böyle olgunlaşınca ucu açılıyor. Normalde ucu kapalı.
Evet.
Olgunlaştıkça Bugün bayağı bir.
Neydi hacı?
Bu da Laccaria laccata. Mumsu mantarlar olarak geçiyor böyle.
Hı.
Yani tanımlaması kolay aslında da tabii e, genel bir mantar şeyi görüsü lazım çünkü diğerlerinden böyle sap yapısı, işte bu şapkanın durumu, işte böyle yaşlılıkta şöyle yukarı doğru açılıyor, biraz daha çatlamalar oluyor vesaire.
Hı. Hı.
Şurada da varmış. Bunlar normalde yeniyor ama işte çok bulmak lazım. Böyle bildiğim kadarıyla şapkalarını ayırıp işte şurası çok sert olduğu için, lifli olduğu için bunu çok şey yapmıyorlar.
Hı.
Şöyle görüyor musunuz? Fiber yani lifli.
Anladım.
Bunu böyle sapı alıp işte şapkaları kesip bunlardan böyle çorbaya kullanıyorlar ama yani işte çok bulmak lazım ki bir işe yarasın yani.
Bir iş arasına.
Bu da Laccaria laccata bugün kaçıncı tur oldu bilmiyorum. Bayağı çok böyle yenilebilir bir şey çok görmedik ama en azından bak şurada da var mesela.
Evet.
Şunun altında da varmış. Bak şeyin altından çıkmaya çalışıyorlar.
Hmm, taş. Bunlar toprakta çıkıyor herhalde değil mi?
Bu evet bir ağaçla köküyle değil toprakta. Ama öyle dünyadaki işte en iyi tüketilen listede falan bir mantar değil.
Değil. Olsa da olur ha.
Yani olmasa da olur, ben hiç tüketmedim.
Özellikle de toplamaya çıkmazsın da denk geldiğinde alırsın ha.
Yok, aynen. Yani olabilir evet. Ben hiç almadım bu zamana kadar, sadece böyle. Ama güzel his olarak böyle, duygu olarak da güzel bir mantar.
Hı. Hı. Devam edelim o zaman, belki birkaç türle daha karşılaşırız. Oo, suya bak.
He?
Yukarıda gördüğüm su buradan iniyor bak.
Olabilir. Zaten serinlik oradaki o vadiden kaynaklanıyor olabilir zaten.
Değil mi? Dere yatağı. Aynen.
Buralar ağırlıklı hep kestane.
Hı, burada.
İçerideki de aynı yapı olarak da çok benzer.
Olmuş.
Biz buraya kadar geliyorduk işte. Buradan yürüdüğümüz zaman kestane toplamaya.
Hmm.
Buralara gelip şöyle yukarılara çıkıyoruz. Dökülen işte kestanelerin dökülenlerinden aça aça.